Aşık olduğum hukuk dalı. Ama dediler ki ya bu hoca iyiymiş, acık bir tahammül edelim. Sen ne diyorsun? Sakin ha kadın, az daha dursam o bana üfürecekti. Ağzının ortasına gelişine vurdunuz diyelim. Merhabalar değerli arkadaşlarım. iki bin on altıda bu videoları ilk kez çektiğimizde klimasız sınıflarda, ter içinde, böyle garip mekan ışıklarıyla, ha o zaman da çok tutmuştu, çok keyif almıştık. Ama üzerinden geçti sekiz dokuz sene. Dolayısıyla da artık ders anlattığımız kitle de değişti. O kitle dedi ki hocam bu bırak şu mürekkep kokusunu, işte manuel tahtayı falan. Biz artık Cannes'da tabletten çektiğimiz filmlerle ödül alan bir nesliz. Bu yüzden de sistemi değiştir dediler. Biz dedik ki pek tabii. O zaman ne yaptık değerli arkadaşlarım? Sizin seveceğiniz tarzda videolar hazırlamaya uğraştık. Ama değişmeyenler var tabii ki. iki bin on altıda da yanımda Bayram vardı. Hala yanımda Bayram var. Değişen bir durum yok. Ama bunun üzerine çok daha farklı şeyler de yaptık. Bir defa bomba gibi bir ekip kurduk değerli arkadaşlarım. Coğrafyada Engin Eraydın, matematikte İlyas Güneş, Türkçe'de Yelda Ünal, tarihte Günay Göktaş ve vatandaşlıkta nacizane bendenizle bu yıl karşınızdayız. Şimdi vatandaşlık nasıl bir ders? Öğrencilerin en irite olduğu, birbirine son bir ay kala ders notu sorduğu, acaba son dakika üç dört tane yaparım da akrabalara hava basabilir miyim dediği bir ders. Ama kazın ayağı pek de öyle değil değerli arkadaşlarım. Bakalım bunun karşılığı ne? Şimdi diğer derslere, işte tarihtir, matematiktir, Türkçe, coğrafya, onlara bir ne var? Aşinalık var ama vatandaşlığa yok. Diğerlerine hiçbir şey olmasa üniversite sınavından yine bir kulak aşinalığı var. Ama vatandaşlık değerli arkadaşlarım çok uzak. Hukuk zaten bizim ülkede bir irite sebebidir. Bu yüzden de öyle teknik terimler, bir de hukukçular sever böyle teknik terim kullanmayı. Yaptırım demezler, müeyyide derler, detaylı demezler, kazuistik derler. Azıcık sevesimiz varsa bile yaprak dökümündeki Ferhunde muamelesi yapıyoruz. Bu yüzden uzaklaştığımız dersi biz tekrar size aman Ali Rıza'cığım ağzımızın tadı bozulmasın, gelin şu dersi birlikte halledelim diyoruz. Şimdi vatandaşlıktan değerli arkadaşlarım on beş soru geliyor. Bunun altısı güncel. Güncel dediğine bakmayın, büyük tezgah. Net söylüyorum, Hacı Bayram'ın önündeki işportacıların kurduğu tezgah gibi. Güncel değil, genel kültür orası. Bu yüzden de çok uzun bir bilgi silsilesi var. Ama geriye kalan dokuz soruluk kısım birazcık daha anlaşılabilir. Neden değerli arkadaşlarım? üç soru idare hukuku.
üç soru, baştaki üç soru hukukun temel kavramları, ortadaki üç soru da yasama, yürütme, yargı dengesinde. Şimdi bu dokuz soruluk kısımdan değerli arkadaşlarım altı yedi soru orta kalibre, yani yapılabilir geliyor. Bir ya da iki soru önceki yılki mesela milletvekili yemini sorusu gibi belirleyici soru oluyor. Peki bu kısmı zaten halledeceğiz. Ama nasıl? Bu yıl değerli arkadaşlarım Yargı Yayınevi olarak çok farklı bir video tarzı benimseyeceğiz. Soru çözüm videolarıyla konu anlatım videolarını ne yaptık? Birleştirdik. Yani her konunun sonunda bir de soru çözümü yapacağız. Ha, ekstra soru çözüm videolarımız, genel tekrar videolarımız da olacak. O ayrı. Biz sadece konu anlatımla kalmayacağız. O konudan hangi sorular gelebilir? Dersin sonunda o soru kalıplarını da işleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Aynı bir matematik tarzı edasıyla halledeceğiz bu işi. Güncel bilgilerde de çok farklı değerli arkadaşlarım güncel videolarımız olacak. Yine Türkiye'de hiç yapılmamış, vatandaşlıkta hiç denenmemiş güncel bilgiler videolarımız huzurlarınızda olacak değerli arkadaşlarım. Şimdi videolarla ilgili bir husus daha belirtmemiz lazım. Bakın, hukuk ezberdir kültürü var. Hukuk ezber falan değildir değerli arkadaşlarım. Kim bunu diyorsa ya hukuk mezunu değildir ya da ortalıkta öyle dolaşıyordur. Hiç alakası yok. Hukukta her maddenin bir somut karşılığı, bir çıkarımı vardır. Mesela Cumhurbaşkanını kırk yaşında seçiyoruz değil mi? Neden? Bunu ne derler de ezberleyeceğim onu kırk işte. Değil. Bu bir dini teamüldür değerli arkadaşlarım. Mesela bizim dinimizde peygamberimize peygamberlik ünvanı kaç yaşında geldi? kırk yaşında geldi. Bu Osmanlı'da bir ne oldu değerli arkadaşlarım? Teamül oldu. Makam yaşı, olgunluk yaşı oldu. kırk yaş oradan gelir. on sekiz yaşında oy kullanıyoruz değil mi mesela? Neden? İngiltere'de liman işçilerinin katıldığı bir eylemde direnişin lideri konumunda olan o işçi polisle girdiği çatışmada on sekiz yaşında öldürüldüğü için on sekiz yaş Kara Avrupa'sında siyasi hakları arama yaşı olarak kabul edildi. Görüldüğü üzere her şeyin bir mantığı var değerli arkadaşlarım. İşte biz vatandaşlık dersini bu şekilde işleyeceğiz. Bu mantık dahilinde işleyeceğiz. Tabii ki en sondaki soru çözümlerle. Peki sadece videolar mı? Hayır. Tabii ki yayınlarla da bunu destekleyeceğiz. Videolarla birebir yaptığım esprinin arkasını bile dolduran ders notumuzda değerli arkadaşlarım birebir uyumlu sorular da, yani videolarda çözeceğim sorularda birebir ders notumda uyumlu zaten ders notumuz var. Bu yüzden hem bir video ders notu formatında hem de mini bir soru bankası niteliği bile taşıyor. Onu bir belirtelim. Ama diyeceksiniz ki hocam minisi bize yetmez. Biz ülke olarak iPhone alırken bile Ultra Plus arıyoruz. Tamam, o zaman madem soru istiyorsun ben sana premium vereyim diyorum. Soru bankamızda bu anlamda değerli arkadaşlarım huzurlarınızda. Peki hocam Ben senden dersi dinledim. Sorularını da çözdüm. Ama sınava yakın böyle bir tekrar etmek istiyorum. Hatta sınava yakın bile değil. Bu işin olup olmadığını ben uygulamada görmek istiyorum. Mesela akşamları saati koyacağım. İşte bütün materyallerimi hazırlayacağım. Kendimi deneyeceğim. Nasıl deneyeyim dersen ben seni o dakikaya kadar yalnız bırakmadım. Orada yalnız bırakır mıyım hiç? O zaman da gel birbirimizi güzelce deneyelim. İlişkimiz ne kadar sağlam zemine oturdu diye deneme kitabımız var değerli arkadaşlarım. İşte bunlarla hem videolarla hem yayınlarımızla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi hiç boş atmıyoruz. Bize Kraliçe Elizabeth'in şarap şurubu diye Hacı Bayram lokumunu yedirenlerle de bizi bir tutmayın. Aman diyeyim, vatandaşlık için tek doğru adres, genel yetenek, genel kültür için tek doğru adres Yargı Plus'tır efendim. O zaman videolarda görüşmek üzere. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.